Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Mehmet Karta. Bugün Mehmet'le birlikte ne yapıyoruz?
Bugün benimle beraber yine Toca Life World oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü siz bu oyunu çok seviyorsunuz.
Çok sevdiğiniz için Mehmet Toca oynamak zorunda kalıyor.
Şimdi daha fazla uzatmıyoruz. Hızlıca videomuz başlasın.
Başlasın.
Arkadaşlar bu arada daha önceki bölümlerin bir tanesi biliyorsunuz Toca Life World'de hastane almıştık. Hatta hastane alırken ben sizlere şöyle bir söz vermiştim. Bu videoya demiştim. Mesela örnek veriyorum yirmi beş bin like gelirse demedim de ya izlenirse işte üniversiteyi de alacağımızı söylemiştim.
İzlendi.
Bu yüzden sözümüzde duruyoruz ve bu videoda Toca Life World'de üniversiteli oluyoruz arkadaşlar. Üniversiteyi alacağız.
Özledin mi üniversite yıllarını?
Yani çok kısa ve eziyet doluydu. O yüzden hiç özlediğim söylenemez. Ama eminim ki siz daha güzel bir üniversite hayatı geçeceksiniz. <laughs> Hadi başlayalım.
O zaman üniversitemizi alıyorum doksan üç T L'ye.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi para verip satın aldık. Bu yüzden videoya like atıp kanala abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Bunları çıkarmamız lazım.
Hazır mısın? Geliyor.
Üniversite mi geliyor şu an? Kesin yeni bir dünya açılacak. Bu arada Toca Life World'deki bütün dünyaları açmadık mı? Aha.
Ay. Ya yine yeni bir dünya açıldı.
Oha. Vay çok iyi.
Ama kocaman bir üniversite yapılıyor.
Bir şey söyleyeceğim, çok iyi görünmüyor mu?
Oha! Üniversitemiz var ve arkası orman.
Artık üniversiteliyiz. Ve sadece üniversite değiliz. Üniversitenin sahibiyiz arkadaşlar.
Bir de arkası orman.
Parasıyla aldık.
Üniversiteden kaçıp ormanda gezebiliriz.
Şimdi bir saniye. Önce sırasıyla bir ilerleyelim. İlk üniversitenin bu kampüs tarafına bir bakalım.
Giriyorum, hazır mısın?
Girelim.
Ay çok heyecanlıyım.
Seni ve beni lütfen üniversiteye koyar mısın bu arada?
Üniversiteme gidiyorum. Tamam. Yıllar sonra üniversiteme geri dönüyormuşum gibi hissettim.
Arkadaşlar bu arada daha farklı neler alalım bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Toca Life World'den başka ne oyun oynayalım beyler? Beyler size söylüyorum.
Ya çok güzel.
Yeter ya.
Bu ne? Yatak var burada üniversite.
Vay, üniversitenin uyku kampüsü bu.
Aa, aa burası yurt.
Yani aslında yurt, evet.
Bak.
Oha, bunlar basketçi çocuklar.
Dolap. Bakar. Hemen basket kıyafetini sana giydireceğim Mehmet.
Vallahi mı?
Sana giydireceğim.
Beni üniversiteye mi koyacaksın?
Bu benim. Sen hangisisin?
Tamam. Ben oyum işte, sağdakiyim.
Busun. Evet.
Aynen. Aa, üniversiteli olduk.
Ay.
Gençliğime döndüm.
Hadi gel. Hop. Çok tatlı oldun. Ay çok yakışıklı oldun.
Vay. Zaten yakışıklıyım.
Ay çok tatlı oldu. Ben ben de bir şeyler giyeyim.
Kendine de bir şeyler yap o zaman.
Ben de.
Onu değil, onu değil. Kızlarınkinden bir şey giy.
Tamam. Ama dolap yok başka.
Vardır öbür taraflara bir gider misin?
Neyse hadi biraz gezelim. Burası yurdun mutfağı. Burada bir laptop var böyle.
Vay. Oha, elime verdi bildiğin laptopu.
Hop otur bakalım.
Dolaplarda ne var çok merak ettim şu an.
Ay çok güzel şeyler var.
Buzdolabında yiyecekler var. Arkadaşlar çıkarma.
Yumurta var.
Çıkarma lütfen ya.
Belki yumurta yemek istiyorum. Çilek yiyeyim bir tane.
Tamam hadi tamam.
Şurada ne var?
Vay.
Bayağı da düzenli. A bir A bir B falan ne alaka?
Evet bayağı iyi. Yani büyük ihtimalle Amerikan üniversitesi, çünkü Türkiye'deki üniversiteler <laughs> böyle bir şey yok arkadaşlar.
Bence de yani bayağı lüks yaşıyorlar.
Makarna. Ölümüne makarna yiyorsunuz.
Burası yurt büyük ihtimalle. Yurtun. Aa bak.
Vay.
Bak.
Tamam evet, kesin Amerikan üniversitesi arkadaşlar.
Ay çok güzel. Hadi gel oynayalım, dur.
Oha, oynayabiliyoruz mu? Nasıl yapacağım?
Hadi.
Ben nasıl oynayacağım?
Dur. Ya keşke ikimiz oynayabilsek.
E ben de oynayayım.
Laptop bırak. Hadi.
Olmuyor mu?
Hadi al.
Nasıl alacağım? Ver.
Ya nasıl olacak birlikte?
Haksızlık arkadaşlar ya.
Nasıl oynayacağız?
Lan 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 kendi kaleme attım, şaka mı?
Masa okeyini ben çok seviyorum.
Lan! Lan vursana. Aa! Bu sefer vuracağım.
Ben kazanıyorum.
Evet bildiğiniz arkadaşlar oynamadan da yeniyor beni. Heh.
Attın.
üç iki oldu. Oğlum.
Ay çok eğlenceli.
Lan.
Senle çalıştığımız dersler vardı.
Aa! Lan! Lan! <laughs> Kendi kaleme.
Bir dakika, bizim tanıştığımız daha sende de vardı.
Oğlum şaka gibi kendi kendime kaybettim.
Oynuyorduk, hatırlıyor musun? Tamam dur, ben sana yine atacağım. Ay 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 attım.
Çok zor bu arada.
Ay ay ay.
Az önce kendi kendime kaybettim lan.
Çok zor.
Kendini atmak daha kolay arkadaşlar. Çok saçma.
Evet, niye öyle?
Bak sen de öyle yaptın. Neyse öbür taraflara gidelim artık.
Evet, kendini atmak daha kolay.
Tam rezil olduk. Rezil olduk.
Rezil olduk, çaktırma, hadi tuvaletini yap da gel.
Rezil olduk deyip beni tuvalete oturtması.
Hadi hadi tamam. Çamaşırların var mı yıkanacak?
Evet ya, yıkıyorsun ya zaten normalde de. <laughs> Alt katta kimse yok bu arada.
Üst katta ben yatayım. Altta yatak yok.
Alt katta kimse yok.
Sen de şurada yat.
Aa, biri var burada. Bak bakayım burada kadın kıyafeti var mı yeni?
Çok güzel ya.
Farklı.
Bakalım.
Boş. Aha buldum.
Aa, bunu ben takacağım. Tamam.
Sanki kız kıyafeti değil mi bu?
Üstüme, üstüme şunu giyeyim.
Ay çok tatlı.
Bir de bunu takayım sırtıma da.
Oha, takabiliyor musun arkana?
Güzel oldum. Keşke sırtıma takabilseydim, evet.
Keşke arkaya takabilsek. Neyse sağlık olsun.
Hadi gel.
Bu kadar mı? Yani bu alanın tamamı bu kadar mı?
Burası yurt. Burası yurdumuz.
Tamam.
Şimdi üniversitemize gidelim.
Biz buna mı para verdik?
Üniversiteye gidiyoruz. Hazır mısın?
Ha, yani biraz inşallah büyüktür üniversite arkadaşlar. Çünkü üniversiteden çok lise...
Sadece bu kadar.
Şuraya, şu köşede bir şey var. Kafe var.
Aa, burada bir şey var.
Üniversitenin kafesi var.
Bence yurdun kafesi bu.
Evet evet kesinlikle bu arada.
Ne? Çok güzel.
Oha çok iyi. Aha basket.
Aa, basket.
Oynayabiliyor muyuz?
Hadi oynayalım.
Kesin bunda da kendi kalemize atarız lan.
Hadi gel. Zaten sana basket kıyafeti giydirmiştik.
Kendi potamıza. Aa evet takımdayım.
Şu çantamı bırakayım.
Sen de beni izlemeye gelmişsin gibi yapsana.
Tamam hadi ben seni izliyorum, tamam mı? Şurada oturuyorum.
Evet ben de şimdi basket atacağım arkadaşlar.
Hadi.
Topu benim elime ver.
Ay çok tatlı. Al. Hadi at.
At şimdi.
Basket!
Bravo. Mehmet attı.
Mehmet Karta.
Mehmet bir tane daha attı. Mehmet şampiyonluğu getiren basket atıyor.
Ve geleceğin basketbol takımı arkadaşlar. Çok tatlı görünmüyor mu? Mehmet'in saçlarına bakar mısınız?
Çok tatlı bu arada.
Burası ne?
Oha bir şey söyleyeceğim. Orada kıyafetler ne? Bir...
Bak.
Sen şaka yapıyorsun.
Bak.
Üniversite şeyi.
Ben de giyeceğim.
Neydi bunun ismi?
E, kep törenin işte.
Tamam ulan bunun bir adı var.
Kep törenimiz olsun bugün, tamam mı? Hadi.
Oha bir şey söyleyeceğim. Bana niye üç tane şapka taktın?
Sana yanlışlıkla çok taktım. Bir dakika, şu diğer çocuklara da giydireceğim.
E tamam çocuklar basket oynuyordu ama.
Ama oynamasınlar. Üniversite, üniversiteye gidiyoruz.
Resmen şey yaptı ya. Oyun, top oynayan çocuklar.
Bugün üniversitemizde, üniversitemizde mezun oluyoruz, tamam mı?
Kafamda iki şapka var. Peki o yandaki siyah şey ne?
Ay çok güzel.
Sandalye falan mı?
Bunlar ne?
Bas bakayım üstüne.
Sandalye herhalde.
Olabilir evet.
Açılsana.
Açılmıyor.
Açılmıyor arkadaşlar.
Tamam neyse ya.
Ay hadi gidelim.
Kuşa bak, kuş var orada. Çok tatlı.
Dur, başka neler var? Şöyle bir bakalım. Burası kantin.
Oo, beni buraya getirir misin?
Sandviç var.
Bir şeyler yemek istiyorum bu arada.
Sandviç var. Hadi gel. Çok yakıştı ama sana bunlar.
Bu arada üniversitenin kafesi arkadaşlar burası da.
Tabii Türkiye'deki üniversiteler böyle değil.
<laughs> Şaka şaka.
Ama çok havalı ya. Çok özlemişim ben üniversiteyi ya. Al Memoş.
Evet bir sandviç yiyebilir miyim? Ağzıma versene, niye o elime veriyorsun?
Al bir tane daha ye.
Oo yedir yedir hepsini yedir.
Ay şunu da ben yiyeyim.
Para da vermiyoruz zaten.
Ay çok güzel.
Bir şey söyleyeyim, bir alabilir miyim?
Arkadaki kıyafetlere bak.
Arkaya bak, tavuk var. Tavuk yedireceğim sana, çiğ tavuk.
Hayır.
Iy, bir tane daha yedireyim. Iy, aha bir şey söyleyeceğim. Şunlara bak, çok tatlı.
Ama o üniversiteye gideceğiz. Çıkarma. Kep törenimiz var dedim sana.
E tamam. Tamam hadi karışmıyorum.
Hadi gidelim. Üniversiteye gidiyoruz, tamam mı? Kafemiz de güzel. Böyle bir üniversitemde böyle bir kafe olsa.
Peki üniversitede kep törenine gideceğimiz kıyafetlerle ismini bilmediğim için böyle uzun uzun anlatıyorum.
Öyle mi gezeceğiz?
Evet çok tatlıyız. Baksana arkadaşımız burada mezun olmuş.
Adam ne güzel kitap okuyor, karışma.
Mezun olmuş, kitap okuyor.
Civciv ne alaka?
Üniversiteye gidiyoruz artık, üniversiteye gidiyoruz. Hazır mısın?
Evet, okul çok küçük ama ya bence.
Kesin bir tane sınıf var.
Kafe bir tane mi var yani üniversitede?
Kesin bir tane sınıf var.
Ulan biz buna mı para verdik? Bir tane burada danışman gibi bir şey.
Burası müdür odası. Burası ne?
Tamam. Burası büyük ihtimalle bir kütüphane gibi bir şey.
Yine böyle bir öğretmenler oda. Burası.
Çok bozma. Ana o ne?
Aa, aa bu ne?
Taktik çalışıyor çocuk. Bak kafayı geri tak onu. Aslında bilgisayarla oynuyor. Kafasında o öğretmeni dinliyormuş gibi uyandırmak için <laughs> onu takmış.
Şaka yapıyorsun.
Çok akıllıca, bozma, geri koy ne olur. Yakalandın oğlum.
İnanamıyorum. Yakalandım.
Geri tak kafasını ama ya.
Aslında bilgisayarla oynuyor ama dur bu kimmiş bakalım. Ay küçücük bir çocuk ya.
Yaramaz çocuk. Aa, üniversitede olmaması gereken bir çocuk çünkü.
Küçücük bir çocuk. Senin ne işin var burada?
Sana inanamıyorum. Uyanık seni. E, bilgisayar geri masaya koyamıyoruz.
Ama sınıf çok güzel.
Bu arada öğretmen bu galiba değil mi? Evet, kesin bu.
Ay çok gıcık bir öğretmene benziyor.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Tahta. Ne yazacaksın? Beni çok sevdiğini yaz.
Oha. Arkadaşlar şaka mı bu?
Çok güzel olmadı mı?
Detaya bakar mısınız? Bunu silebiliyor muyum?
Ö yazmadım.
Bunu silebiliyor muyum?
Öykü görmesin.
Oha, silebiliyorum. Ben neler yaparım şimdi burada.
Öykü görmesin. Tahta çok güzel.
Ama bir şey söyleyeceğim, kirli kaldı. Oğlum tam silinsene.
Ee, okulda böyle öğret şeyken okuyorken öğretmen gelmeden önce hep tahtaya bir şeyler yazıyordu ki konuşanlar falan.
Ne yazacağımı görürsün şimdi.
Ne yazacağım? Karta.
Aa, çok zor.
Giller. Hadi yazacaksın. Hadi gayret. O zaman ben de konuşanları yazmak istiyorum öğretmen gelmeden önce.
Çok zor ama öyle göründüğü gibi değil.
Evet ya. Ko.
<laughs> İspiyoncu buymuş arkadaşlar sınıftaki.
Şan.
Eminim sizin de sınıfınızda böyle bir ispiyoncu vardır.
Lar.
Varsa ismini yorumlara yazın bu arada.
Tabii ki de Mehmet.
Bak bak zorsunluğu için nasıl yazdım. Bir de Mehmet'in H'sini de koymadım.
Çok çok zor.
Mehmet yaptı.
Al sana he. Geri sileceğim.
Bu kadar mı? Bütün okul bu mu?
Evet ya biz o kadar para verdik.
Aa, bir dakika, bir detay gördüm. Bir detay gördüm.
Şaka yapıyorsun.
Hayır.
İstediğimiz her şeyi yansıtabiliyor muyuz oraya?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ay çok güzel. Ne?
Aha, ders.
Dersimiz matematik. Hadi bakalım. Seni buraya getirelim.
Hocaya bakar mısın yalnız, hocanın tipine? Yaşlı bir hoca.
Okula geldiğimiz ilk gün mezun olacağız, tamam mı?
Ulan o adam kim?
Bu da işte orada kitap okuyan çocuk.
Bunlar kim lan? Kitap okuyan çocuğu geldi derse getirdi ya. Şaka gibi ya.
Sen de otur. Sen de otur.
Ben o çocuğun yerinde olsam benim burada ne işim var derdim.
Bu da gelsin.
Ay o Öykü'nün kara hali.
Durun.
Hatırladın mı?
Evet Öykü.
Öykü değil o lütfen ya. Benim kızım o kadar çirkin değil ya.
Öykü. Biz de mezun oluyoruz, tamam mı arkadaşlar? Mehmetciğim o elindeki sandviçi okula niye getirdin?
Bana yedirir misin onu artık?
Yer misin onu?
Ye- ne oldu?
Ye şunu Mehmet.
Yasak mı? Ha yok tamam. Ben dedim acaba okulda yemek mi yasak?
Şimdi kep atma törenine hoş geldiniz.
Derste.
Üniversiteden mezun oluyoruz.
Derste mi kep atacağız?
Derste kep atalım. Hadi atıyoruz. Bir, iki, attım gitti.
<laughs> Arkadaki, arkadaki kadın tuttu.
Attım gitti. Attım gitti. Attım gitti.
Yazık, bütün kepleri de kadına verdi bu arada.
Kep atma töreni sen yaptın mı?
Ne?
Kep atma töreni lisede falan.
Nine. Çünkü erken terk. He?
Lisede falan böyle kep atma yap.
Lisede kep atanlar da ne bileyim yani.
Lisede kep atma yapmıyor muyduk ya?
Lisede ne kep atması?
Yapmadık mı ya?
Hayır canım, ne alakası var lisede kep?
Mezuniyette ne yapmıştık lisede?
Ya arkadaşlar ya.
Kep atmamıştık.
Kara cahil ya. Bu kadar bir şey söyleyeceğim.
Yapmamıştık.
Bütün üniversitemiz bu mu bizim? Yani katları falan yok mu?
Bitti. Kepimizi attık.
Artık öğretmenim.
Gamzeciğim gel bakalım.
Artık ben bir öğretmenim.
Artık tamam, öğretmen olduk hepimiz.
<laughs> Çok iyi.
O zaman sen de gel, biz ikimiz mezun olduk, öğretmeniz, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman anlat bize bir şeyler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi matematik dersimiz üçün ve a'nın karekökünün çarpım tablosundan oluşan sonuçlara göre arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Gamze Mehmet'i çok seviyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Tahtada bir şeyler var, görüyor musun?
Evet. Aa şey işte bu yansıyor ya bak.
Nedir abi o? Aa, yansımadan dolayı.
Şimdi Mehmet hadi bir şeyler yaz tahtaya.
Ne yazayım?
Mehmet çok tatlı ya, kıvırcık saçlı ya.
Evet. Çok güzel bir şey yazacağım.
Benim saçlarım da çok güzel. Saçlarımı geri sarı yapasım var.
Çok zor bu arada arkadaşlar. Göründüğünden daha zor.
Çok güzel yazdın ama. Yüzüne şey takan çocuğa gıcık oldum ya.
Oğlum bir dur. Niye?
Çıkar o maskeyi, çok korkunç duruyor.
Hop.
Vay.
Hop. Çok güzel oldu bu arada. Bir şey söyleyeceğim.
Aşırı güzel oldu.
Bütün okulumuz bu kadar mı?
G yazmadın.
Bozma lan bunu.
G yazmadın.
Tamam, bu kalsın. O nasıl bir G Gamze? Bu G mi oldu? altı yaptın.
G işte.
Ya bozdu ya.
Bu G değil mi? Gayet G.
Abi bozdun ama.
Şimdi okulda böyle bir şeyler var.
Başka ne var?
Bak burada deney yapmamız, bu deney şeysi sanırım, evet. Hop, kırabiliyor muyum?
Yapamıyoruz ama değil mi? Aa, bir şey söyleyeceğim. Yapabiliriz bence. Bence yapabiliriz. Bir saniye.
Hadi deney yapalım.
Bir saniye dur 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 dur. Şu an yapabileceğimize inandım.
Hadi deney.
Şimdi önce şunu alalım şuraya abi. Şurayı bir açalım.
Ya bir şey olursa, ya çarpılırsak, ya patlarsa korkuyorum şu an. Siz üniversiteyi aldınız mı bu oyunda? Yorumlara yazabilir misiniz? Merak ettim.
Allah, açamıyoruz ama ya. Gıcık oldum ha. Bunların hiçbirini açamıyoruz arkadaşlar. Çok üzücü.
Cetvel falan var.
Ödüllerimiz arkadaşlar.
Ödüllerimiz.
Allah'ın ödülü senin olsun.
Dünyanın en iyi YouTuber'ı ödülünü Gamze Karta'ya veriyoruz.
Aa, su içer misin? Hop. Al su iç. Al kanka. Başka ne var? Bu kadar mı ya? Bütün üniversitemiz bu mu arkadaşlar? Bu dolandırıldık mı yani?
Ama doksan altı T L buna mı verdik ya?
Al sana F. Ekranda F var, gördün mü?
doksan altı T L buna mı verdik ya?
Peki çık bakayım, başka bir şey var mı?
Ne? Buranın açılabileceğini düşünür müydün hiç?
Çok detaylar çok güzel bu arada. Toca Life World'de.
Evet, baksanıza. Bu ne?
Tablet, kalem, evet, dondurma <laughs> ve donut çıktı.
Çok kalem falan var. Aşırı güzel. Ya orada donut niye var ya?
Yazıcıya bir tık, tıklar mısın yazıcıya?
Orada donut niye var?
Hayır, hayır yazıcıya, yazıcıya, arkadaki yazıcıya.
Hiçbir şey olmuyor.
Emin misin?
Evet.
Aha, bir şey çıktı.
Hii, bir şey çıktı.
O ne?
Bu ne be?
O ne lan?
Bak buna tıklayınca ben...
Bunun olduğunu bilen var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Buna tıklayınca bunun çıktığını bilen var mıydı bakın?
Yeter yeter, bozdum makinayı ya.
Aa, bozuldu. Niye peki sınırlı veriyor? Niye artık vermiyor?
Başka ne var? E, makinenin mürekkebini bitirdin abi.
Mürekkep bitti ya. Başka ne var bakalım sınıfta. Şurada bir tablolar var.
Ama bozma bir şeyleri, ben gıcık oluyorum.
Bana ne bozacağım? Bak su.
Az önce ben bu suyu doldurdum ha.
Nasıl doldurdun?
Bir çıkar mısın? Başka bir şey yok mu?
Koymuyor. Bakalım başka bir alan var mı?
Geri gel. Bence olması lazım bu arada ya.
Hayır, bak şuraya gidebiliyor muyuz acaba?
Bahçe, otoparka falan gidebiliyor musun peki?
Otopark?
Şu arabaların olduğu yerler.
Hayır. Ya buraları da gezmek istiyorum ben.
Aşağıdaki ya. <coughs> Mesela şu göl kenarına falan.
Mesela şurada gezmek ister, sahile falan.
Abi sahile mesela nasıl gidemeyiz ya?
Bu kadar güzel bir alan var arkadaşlarımla.
Çiçek papatya tarlasına.
Ben gitmek isterdim bak.
Papa bak bir şey söyleyeceğim.
Bak bak bak.
Yemin ediyorum bak onu fark ettim.
Çadır kurmuşlar.
Bak bak. Bir şey söyleyeceğim. Burada plaj yeri var.
Evet.
Burada otopark yeri var. Burada çadır, dağ çadır yeri. Burada papatya. Bak bak burada da akbaba var.
Papatya tarlası.
Burada bir çadır daha var. Lan bu ne? Ha bu bizim önceki Luna Parkımız. Luna Park'ı almıştık zaten değil mi biz?
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bizim dünyamız bayağı geniş değil mi? Bak Luna Parkımız var.
Her şeyimiz var ya.
Şehrimiz var. Normal şehrimiz var. Bura ne? Burası villamızın olduğu yer. Bura ne?
Bir sonraki bölümde ne alalım?
Süpermarket.
Yorumlara yazın.
Burası kafe.
Dünyamıza ne ekleyelim?
Burası üniversite. Bayağı şey almışız bu arada.
Üniversitemiz çok güzel oldu bu arada. Ama sadece acaba üniversiteyi geliştirebiliyor muyuz?
Şurayı, şuraya bir daha bakacağım.
Yani daha böyle büyük bir üniversite.
Yok bence. Ha, olabilir belki paketler alınabilir ama büyümesi lazım. Yani çok sınırlı değil. Aa fotoğraf makinesi mesela. Fotoğraf çekti şu an. Kim hiç? Benim çekti. Yani bir şey deneyeceğim. Eğer olur mu diye. Gel lan buraya, çok yattın sen. Gel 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 gel.
Üniversiteye mi götüreceksin?
Hayır ya. İzle şimdi. Hop.
Duş alıyor, bakmayın. Kapatın gözlerinizi.
Üstünü çıkaramıyoruz değil mi? Şimdi duştan sonra da tuvalet en sevdiğim. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Müzikler değişiyor buradan.
Ballı turtam çalıyor.
Aha attım.
Ya.
Bak şimdi öğrendim lan. Hayır. Aa! bir bir.
Bizi getir de biz oynayalım bari.
bir bir. iki bir.
Beni getir.
Aha üç bir. Aha atmayı öğrendim vallahi arkadaşlar.
Ay bunu niye çalıştırdın yangın şeysini?
dört bir. Hayır. beş bir. Aha atmayı öğrendim arkadaşlar. altı bir.
Oo hep.
yedi bir.
Ben de atayım.
Al sen de at bakayım, atabiliyor musun?
Kazandım.
Öğrendim bu arada arkadaşlar ben ya.
Kazandım. Şunu bir durdurabilir miyim? Gıcık oldum ona.
Neye?
Kapanır mısın?
Hayır, onu açık mı unutmuşuz?
Kapan.
Üstüne basman lazım, üstüne.
Kapanmıyor.
Heh, kapandı kapandı tamam.
Heh. Hazır mısınız? Hepsini ben atacağım. Nerede? Hadi bir daha. Başlıyor. bir, iki, üç. Hop.
bir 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 sıfır. Tamam ben karşı tarafım bak.
Şimdi bu tarafa at.
Oynamadan seni yeneceğim mi bakalım. iki sıfır.
Tamam. Tamam hadi.
Ah.
Sen hangisisin?
iki bir. iki bir öndeyim, öndeyim şu anda. Yanlış tarafa atıyorsun. Oraya atman lazım. üç bir öndesin.
Tamam, bu tarafa atacağım.
Hayır hayır. Ben oynamadan rakibim sana hadi. Üç iki bak bir daha yapma.
Tamam.
Yanlış yapıyorsun. Ya, öbür tarafa atman lazım.
Hayır ya.
Ulan öbür tarafa atacaksın. üç üç oldu.
O zaman kazanamazsın ki.
Hadi bakayım dene.
Ama kazanamazsın.
dört üç. Öğrendi atmayı arkadaşlar ya.
Bak çok kolay atıyorum.
Öğrendin mi gerçekten?
Evet.
Nasıl ya?
Hayır, hayır.
<laughs> bir yedi üç.
Atıyor az kalsın.
Ben ilk ilk oynadığımızda hiç atamıyordum bu arada.
Ay çok güzel bir oyun. Ben çok sevdim ya.
Evet. Şeye de bakalım. Kafe kısmına bir daha bakalım son olarak.
Ya keşke birkaç oyun daha olsaydı ya.
Evet ya oyun çok azdı. Yani üniversite gibi bir yerde. Mesela ben daha fazla sınıf istiyordum.
Evet, arkadaşlarımızla oyun oynayabilmeliyiz yani.
Bekliyordum açıkçası. Şu kafeye de son kez bir kere bakalım.
Baksanıza bak, hiçbir alana gidemiyoruz.
Evet mesela çadır alanına gitmek istiyordum.
Evet, şurada ben kamp yapmak isterdim.
Havayı bir karartır mısın? Nasıl olacak? Nasıl görecek üniversite?
Aa, akşam da çok güzel görünüyor. Hii, ışıkları yandı.
Sen asıl çadır alanına bak.
Ama ay çok güzel.
Ateş yanıyor. Evet, gerçekten güzel oldu.
Üniversiteye bir daha gidiyorum.
Üniversiteye değil.
Nereye gidelim? Eve mi gidelim artık?
Kafeye bak. Kafeye bakalım.
Sen kafe alanını daha çok sevdin.
Evet, kafe alanında bir de çok göremedik arkadaşlar.
Aa, akşam kafe alanı nasıl oluyor bakalım, tamam. Basket oynarız hem belki.
Aa, bu arada akşam gidiyoruz şu an kafe alanına.
Vay. Ay kimse kalmamış.
Evet işte ya, herkes de aldım buradan götürdün ya.
Şu kıyafetleri toplayalım. Şu kıyafetleri toplayalım. Geri giymek ister misin bunu?
Yok.
Akşam basket oynardım belki.
<laughs> Olabilir.
Neredesin? Gel bakalım. Hop. Ben neredeyim? Ben de şunu giyeyim. Şunu giyeyim. Şunları da geri kaldıralım.
Sen geri, sen de basket pijaması giysene bu arada.
Ama bana bunu mu?
Beraber bir maç yapalım. Şimdi şöyle sırayla atış yapacağız.
Tamam hadi.
beş olan kazanır, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz.
Hadi tamam. İlk ben atıyorum o zaman.
İlk sen at. Ama öyle yakından değil, uzaktan.
Tamam. Bir, iki, üç.
Hazır ol. bir sıfır. Tamam at. beş tane at.
Gamze karta önde. Beş tane atıyorum tamam.
beş tane at. Uzaktan at biraz. Bak iki, ikide bir oldu. üçte iki. Uzaktan at. O kadar uzak yakınlaşma.
Dörtte iki.
Oo, yakından atıyor ya.
Beşte iki. Beşte iki mi atmış oldum ben?
Bak sen beşte dört atmış oldun.
Beşte üç be.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle atacaktım bak. Benim attığım gibi. bir, iki.
Tamam. Atamadın.
Atamadım. Hiç kaçırmamam lazım. Son.
Ben kazandım. Bir daha.
Kaybettim arkadaşlar.
Bir daha. Aşırı tatlı. Aa, ben sana niye daha uzun görünüyorum?
Değilsin. Yan yana koy. Aa, nasıl oluyor?
Hmm.
Ha, arkaya koyduğun için uzun oluyor bence.
Ben sanki daha büyük gibiyim ya.
Ha?
Ayrılalım biz. Olmaz böyle.
Bence de bu ilişki yürümez arkadaşlar.
Hadi tamam sen git.
Bana başka bir kız bul hemen.
Tamam.
<laughs> Bence üniversite bölümü güzel bir bölümdü.
Al senin yanına. Al senin yanına çirkin bir kız koyacağım.
Yani sen kaçırdın, benim yanıma direkt şunu koysan aa diye ağlardım bak mesela. Nerede o? Nerede o teyze? Aa burada burada. Aa bu teyze.
Al sana teyze. Koyacaktım, kıyamadım.
Niye canıma? Koy şöyle yanımıza.
Arkadaşlar bir şey der misiniz Mehmet'e?
<laughs>
O zaman ben de yanıma bunu alırım.
Senin yanına da ben koyacağım. Bir dakika.
Bunu
Hayır! Bırak. Ben koyacağım. Bekle. Seçiyorum arkadaşlar bir saniye.
gözlüklü koysana.
Buldum. <laughs> Senin yanına da bunu koyuyorum arkadaşlar.
Ya bu ne?
Ve videomuzun sonuna geldik. Bu bölümde de Toca Life World'de üniversitede olduk ve üniversitede gezdik. Beklediğimden daha az şey vardı bence üniversitede. Gamze dayanamadı, yanıma geldi oturdu. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Toca Life World'de başka hangi yerleri açalım, hangi dünyaları keşfedelim ve gizemli hangi sırlar var yorumlarda belirtin. Beyler sıradaki oyunumuz ne olsun? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.